Merhaba arkadaşlar, bugün deneyci baba ve oğuldan herkese selamlar. El salla babacığım. Okey mi?
Açı.
Evet, bugünkü deneyimiz deney aletini tanımlama. Bakın, bugün mikroskopumuz var. Evet arkadaşlar, mikroskop O M T Discovery yazıyor. Hemen model olarak da S T X bin iki yüz. Burada gözüküyor ama evet, bakın. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi nereden açılıyor bakalım. Buradan mı? Evet, buradan açacağız.
Bak.
Evet. Evet, kocaman bir sürü şey varmış arkadaşlar. Bakın. Hemen göstereceğim size. Of, mükemmel bir mikroskop. Evet arkadaşlar. Değil mi Yusuf Eymen? Çok güzel.
Bu.
Evet, bunu alalım. Bu kullanma kılavuzu arkadaşlar.
Bu.
Şimdi arkadaşlar hemen hafiften böyle açıklayalım size. Bu ne? Kapak. Evet, şimdi babacığım bir dakika. Şimdi onu koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen açıklayalım. Öncelikle böyle deney için gerekli böyle e, preparatlar, yani e, bakılacak mesela soğan zarı, patatesin üstünü böyle sıyıracak, suyunu böyle böyle yapacağımız, kazacağımız aletler.
Bak. Aç.
Daha sonra böyle cımbız, makas gibi aletleri tanıtalım. Bakın arkadaşlar, burada bir tane delici var. Böyle iğne gibi, çok sivri, çok dikkatli olalım.
Bak.
Evet, burada bıçak gibi böyle bir neştere benzer bir şey var.
Bu.
Çok güzel duruyor.
Bak bu.
Burada da bir tane dediğim gibi spatula. Gördüğünüz gibi.
Bu.
Babacığım sonra makası ver. Bir tane makasımız var. Çok küçük ama işlevsel.
Şu.
Evet. Bakalım o ne? Evet, bir tane plastik bir cımbızımız var. Tabii bunu evet böyle kullanacağız.
Bu.
Bunu da koyalım. Daha sonra bir tane cam bagetimiz var. Yani cam çubuk.
Bu.
Karıştırmak için böyle.
Bu.
Daha sonra bakalım bu neymiş? Evet, bir tane damlalık. Bakın arkadaşlar, üstünde ölçek de var.
Bu.
Böyle üst arkasına bastığım zaman suyu ya da sıvıları çekiyor.
Bak. Ana. Ana. Bu ana.
Bu mercek babacığım. Bu da arkadaşlar müfettiş Gadget gibi böyle küçük şeylere bakacağız.
Bu.
Sonra bunu da koyalım babacığım.
Bu.
Sonra bu ne? Evet arkadaşlar, yavaş yavaş deney malzemeleri güzelleşiyor. Bakın. İki tane tüpümüz var. Deney tüplerimiz.
Ve bu.
Dur babacığım, onu koy. Şimdi buradan gidelim, tamam mı? Bak buradan gelelim. Sonra arkadaşlar böyle e, çözelti hazırlamak için, belli bir sıvılar hazırlamak için bir tane petri kabımız var. Bakın. Bunun içine böyle koyuyoruz. Hemen hazırlıyoruz çözeltimizi. Daha sonra mikro, mikroskopta inceleyeceğiz. Babacığım onları koy. Daha sonra böyle e, patatesden ya da yapraktan böyle kesit almak için her iki tarafı keskin bir yapısal alet var, araç var.
Bu.
Böyle bugün araçları tanıtalım size.
Dene.
Sonra bir tane ampul koymuşlar. Bunu çıkaramıyorum. Babacığım dur bir. Bunu en son göstereceğiz. Sonra e, burada evet bakın burada bir şey var.
Bu. Aa, bu.
Evet, burada da böyle mikroskopta inceleyeceğimiz yapıları saklayabileceğimiz dört tane kap var.
Bak. Bak baba. Bak baba.
Bunu da buraya koyalım. Evet.
Bu.
Babacığım bunu getir koyalım şimdi buraya. Şimdi arkadaşlar burada ne yazıyor? Black label. Yani blank, pardon yanlış okumuşum. Blank labels. Yani burada etiket mi var acaba? Evet, etiket var, evet. Neyse bunu kapatalım. Bunda etiketler varmış.
Eşe. Bu. Bu.
Burada cover slips. Evet, burada da beyaz etiketler. Babacığım bir dakika. Daha sonra arkadaşlar size bunu göstereceğim. Şimdi evet biraz zor çıkıyor.
Bu.
Nereden açılıyor?
Um,
Buradan açılıyor herhalde. Bakalım.
İnci abim.
Açılmıyor arkadaşlar. Ha, burada kilit mi var acaba bunun? Bakıyorum. Evet.
Bu.
Bakın arkadaşlar.
Çaç.
Bunların ismi ise lam.
Patates. Bu pam. Bu patates ve inci.
Bakın böyle üstüne koyuyoruz. Daha sonra mikroskopumuza set kısmını koyup inceleme yapıyoruz. Kapattı kapağını. Evet. Şimdi gelelim bir de görüntüyü farklılaştırmak amacıyla dört adet filtremiz var.
Bu.
Gördüğünüz gibi. Bunu da koyalım.
Evet arkadaşlar, bugün babacığım bu cam paketi koyalım buraya. Şimdi geldik asıl önemli yere. Mikroskopumuz.
Bu.
Gördüğünüz gibi. Dur babacığım, onu çıkarma bir. Bunu gösterelim. Heh, koy şöyle. Babacığım koy. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayaklık, tapya. Burası lamla lamele koyduğumuz inceleme yapacağımız sabitleme mandalları, yer, sehpa.
I. B. H. A. A.
Daha sonra burada üç adet ölçekli e, merceklerimiz var.
I.
Hemen size okuyorum. Babacığım dur bir. Şimdi arkadaşlar en büyüğü elli x, pardon yüz x var. Sonra altı yüz x var. Bir de iki yüz x var. Evet arkadaşlar. Burada hepsi şöyle yakından çekelim. Bakın üç tane merceği var ve bir tane de yirmi x zoom yapabilen bir mercek var. Bakın arkadaşlar, buradaki vida bu yapıyı preparata, yani hazırladığımız numuneye uzaklaştırıp yakınlaştırıyor. Bu görüntüyü odaklamamızı, seçmemizi sağlıyor. Bir de şöyle bakın. Böyle eğiliyor ve kalkıyor. Şimdi bu alttaki şey ne diyeceksiniz? Hem ayna hem ışık.
Baba.
Gündüz vakti eğer deney yapacak olursak bu aynadan, güneş ışınlarından ya da ampulümüzden yararlanabiliriz yansımasından dolayı.
Baba.
Ama bunu böyle tam çevirecek olursak gördüğünüz gibi ışık yandı.
Ana.
Akşam da çalışabiliriz demek bu.
Baba.
Hemen bir daha çevirdiğimiz zaman sönüyor.
Baba. Anne.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, yarın da bir sonraki yani videomuzda
Bak.
tepe göz aleti ve bize verilen numuneler hazırladığımız zaman bunları inceleyebileceğiz. Hepsi hepsi birer canlı yapı yapıya dönüşüyor. Burada tam kameraman bir yaklaşır mısın?
Baba. Baba.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada deniz tuzundan ee, her şey var arkadaşlar.
İ.
Ve belli başlı arkadaşlar canlılardan alınmış hazır preparatlar var. Hazır numuneler var.
Bak.
Mesela bu elimdeki, evet, ahtapottan alınmış bir örnek.
A. İki var.
Burada mesela arıdan alınmış bir örnek. Bakın arıdan alınmış bir örnek. Evet. Bunların hepsini yarın açıklayacağız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Şimdi hadi arkadaşlara bay bay de babacığım.
Bagajı.
Arkadaşlara bak çabuk. Bay bay de.
Bagajı.
Evet arkadaşlar, yarın görüşmek üzere. Bay bay.